Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm katları tek tek sayılan harika bir haşhaşlı çörek tarifi hazırladım. Sizlerden ricam videomu sonuna kadar izleyip beğenip yorum bırakmanız. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için iki adet yumurta sarılarını üzeri için ayırdık. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı yoğurt, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay bardağı sıvı yağını ekleyip güzelce karıştırdım. Unumu azar azar ilave edip hamuru yoğurmaya başladım. Toplamda yedi yedi buçuk su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur olacak. Kıvamı bakın bu şekilde. Birkaç dakika güzelce yoğurup üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Hamurumuz mayalanırken hemen haşhaşlı içimizi hazırlayalım. Bir su bardağı haşhaşa şöyle tatlı yapacağım ben. Siz dilerseniz tuzlu da yapabilirsiniz. iki yemek kaşığı toz şekeri, yarım çay bardağı üzüm pekmezi ve şöyle bir çay bardağı sıvı yağını ekleyip güzelce karıştırdım. Eğer tuzlu seviyorsanız şeker ve pekmezi katmadan sadece sıvı yağ ile haşhaşı açıp bu şekilde yapabilirsiniz. İyice karıştırıp haşhaşı güzelce çözdürdüm. Kıvamı bakın bu şekilde olacak. Hamurum mayalandı. Şöyle bir havasını alıp tezgahımı unladım. Ve hamurun tamamını üzerine alıp şöyle bir toparladım. Ve şöyle beş parçaya böldüm. dört tanesi aynı boyutta, bir tanesi birazcık büyük yaptım bezelerin. Üzerlerini kapatıp büyük bezeden açmaya başladım. Tezgahımı hafifçe unlayarak önce elimle ardından merdane ile yemek tabağı büyüklüğüne gelene kadar açtım. Boyutu bu şekilde. Hemen ilk katımızı sürelim. Haşhaş her yerine gelecek şekilde döküp elimizle yayalım. İkinci bezeyi de bu şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde açıp üzerine alalım ve elimizle çekiştirerek aynı boyuta getirip açalım. İkinci katı da aynı şekilde haşhaşlayalım ve her sürdüğümüzde elimizle hafif bastırarak büyütelim.
Bütün katlarını bu şekilde hazırlayalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel, bastıkça elimizle açıldıkça açılıyor. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Son bezeyi de aynı şekilde açıp üzerini kapattım. İyice bastırıp kalan haşhaşı da üzerine döküp her tarafına yaydım. Hamurun kenarlarından içe doğru bu şekilde videoda görüldüğü gibi üst üste koyup katladım. Hamuru şöyle bir ters çevirdim, tekrar bastırdım ve şöyle bir bıçak yardımı ile iki parmak kalınlığında olacak şekilde dilimleyip kestim. Ve şöyle kesmiş olduğum hamurlardan videoda görüldüğü gibi bu şekilde sararak iyice hamuru incelttim. Fırın tepsime yağlı kağıdı serdim. Şöyle yuvarlak orta boy bir fırın tepsisi kullandım. Hepsini bu şekilde hazırlayıp tamamını tepsiye dizdim. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Şöyle üzerini kapatıp on beş yirmi dakika kadar tepside mayalandırdım. Üzerine ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısını fırça ile her tarafına sürdüm. Ve yüz seksen derecelik fırına çöreğimi pişirmeye gönderdim. Çöreğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle hemen yakından göstereyim. İnanın çok güzel oldu. Kesinlikle ama kesinlikle bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle hemen kesip yakından da göstermek istiyorum. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.